Evet sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar, bir küçücük projenin daha başından sonuna doğru geldik. Şimdi çekim aşamasındayız. Rüzgarlı bir havadayız. Sesim size biraz zor gelir ve rüzgarlı gelir ama bugünkü projemizde 6 panellik bir beygirlik bir proje arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi 6 tane panelimizi biz buraya koyduk. Burası Kırkağaç Çobanlar Mahallesi. Biz hemen süratle sürücümüzün yanına doğru gidelim. Daha şu anda cırtlamadayız. İşte montajımız, işte panomuz biz buraya koyduk. Şu anda herzimiz 45 46'larda. Ben yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar panomu burayı çok sade yapıyorum. Yani burada herhangi bir müşterinin kafası karışmıyor arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi amperimize bakalım. Amper değerimiz rüzgarlı hava arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Ben çıkan suyumuz yanına gidelim arkadaşlar. Burada kuyumuz 80 metre. Biz dalgıcımızı 40 metre yaptık. Suyumuz çok güzel bir şekilde. Suyumuz yukarıda arkadaşlar biraz. 25 metre. İşte görüldüğü gibi çıkan suyumuz, akan suyumuz. Güzel. Panellerin arası zaten 5 metre. Biz hemen suyumuzun yanına tekrar geldik. İşte çıkan suyumuz yaklaşık 6-6,5 ton su. Bu tip projeler 0545 954 07 16 Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir dahaki projelerden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.